Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bugün Hamide hocamızla birlikte genel olarak ilk yardım videomuza devam ediyoruz. Öncesinde de zaten bir video çekmiştik. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum Denizciğim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi biliyorsunuz geçen videomuzda kanamalarda kalmıştık diye hatırlıyorum. Şimdi kanamalardan da devam etmek istiyorum. Hani akışımız böyle olduğu için. Ee, organ kopmalarında ilk yardımdan bahsedebilir miyiz?
Evet. E, organ kopmalarında ilk altı saat çok önemli. E, altı saatin içinde dikilirse işlev kaybı az oluyor. E, tabii ki bu altı saatin ilk iki üç saatinde dikilirse işlev kaybı daha da az oluyor. Onun için çok süre önemli. Önemli olan bir şey de kopan parçanın direkt buza temas etmemesi gerekiyor. E, kopan parçayı ilk önce altın kuralımız temiz, e, su geçirmeyen bir poşet bulmamız gerekiyor. Onun içine koyacağız. Onu da içi buzlu su içeren ikinci bir kaba koymamız gerekiyor. Yani direkt buza temas etmemesi gerekiyor ki kopan parçanın altı saat orada dokular canlılığını devam ettirdiği için e, dokuların ölmemesi sağlanıyor. Tabii ki en kısa sürede e, sağlık kuruluşuna ulaştırmak gerekiyor. En iyi yapacağımız uygulama budur.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Şimdi e, siz de e, daha iyi biliyorsunuz ama e, organ kopmalarından kaynaklı hasta şoka girebilir.
Aynen.
Şoklarda ilk yardım nasıl olur?
E, şokta, şok dediğimiz zaman bizim anlamamız gereken şu, e, beyne yeterli kan ve oksijenin gitmemesi durumu, ileri derecede tansiyon düşüklüğü olarak da geçer, e, dolaşım yetersizliği olarak da geçer. E, kalp damar sistemini yaşamsal organlara uygun oranda kan gönderememesi. Yani burada yaşamsal organ dediğimiz zaman da anlamamız gereken ilk şey beyin olmalı. E, ileri derecede tansiyon düşüyor, dolaşım yavaşlıyor, e, yeterli kan ve oksijen e, beyine ve yaşamsal organlara erişemiyor. Bunu anlamalıyız. E, biz e, şokun sebepleri ne olabilir? İlk önce hemen ona bakayım, sonra ilk yardım uygulamalarını söyleyeyim. E, şokta e, kalp kökenli olabilir şoka girme, kalbin kendi işleyişiyle ilgili bir bozukluk olabilir, e, ondan olabilir. Vücuttaki sıvı eksikliğinden kaynaklı şok olabilir. E, bedenimizin yüzde yetmişi su, kanımızın yüzde doksanı su. Eğer bedenimizde bir sıvı eksikliği varsa e, kandan kullanılır ilk önce. O sıvı eksikliği kandan giderilir. Onun için e, sıvı eksikliği çok önemli. Örneğin hastada bir atar damar kanaması varsa, örneğin hasta kusmuşsa, ishal olmuşsa ya da yaşam biçimi olarak günlük hayatında çok e, az su tüketen bir insansa ve onun üzerine ekstra bir hastalık e, oluşmuşsa sıvı eksikliğinden kaynaklı da hasta şoka girebilir.
E, zehirli bir madde girmişse bedenimize, beyne e, oksijen yerine o zehirli madde gideceği için de hasta yine şoka girebilir. Aynı zamanda da e, alerjen bir maddeyle karşılaşmışsa beyin e, tepki olarak hava yollarını kilitliyor. Buna anafilaktik şok diyoruz. O zaman da hasta şoka girebiliyor. Anafilaktik şokta örneğin arı ısırmalarını örnek verebilirim. Çiçek tozlarına alerjisi olan insanlarda. Genelde anafilaktik şoklarda insanların şikayetleri tektir. Hava yolu kapanır, dili şişer, hava yollarındaki kaslar şişer. Eğer bu tür bir durumda karşılaşırsak yapabileceğimiz en güzel ilk yardım uygulaması hastanın ağzında buz emmesini sağlamak ve yüz on ikiyi aradığımızda bunu belirtmek. E, ilacımız var. Gelen arkadaşlar o ilaçları alarak gelirler olay yerine.
Hı hı.
E, şokta, ha, şok pozisyonunu söyleyeyim. Başka ne yapabiliyoruz?
Evet, evet, evet onu soracaktım.
Şimdi sağlık görevlileri gelinceye kadar yapabileceğimiz ikinci bir uygulama e, hastaya şok pozisyonu vermek. E, bilincinde zayıflama olur. E, dolaşım yavaş olduğu için beynine yeterli kan ve oksijen gitmediği için bizim hastayı sırt üstü yere yatırarak ayaklarını kalp seviyesinden otuz santim kadar yukarıya kaldırmak, ayaklardaki kanın başa gitmesini sağlamak. Yani şoktaki en temel ilk yardım uygulamamız bu olmalıdır. Tabii ki burada hastanın neden şoka girdiği çok önemli ama örneğin atar damar kanamasından dolayı şoka girmişse ilk hedefimiz kanamayı durdurmak. Ama yine de hastaya şok pozisyonu vermek, yani ayaklarını kalp seviyesinden yukarıya kaldırarak ayaklardaki kanın başa gitmesini sağlamak. Ee, eğer hastada bulantı kusma varsa başını yan çevirerek e, kusmasına yardımcı olmak. E, hastanın üzerini hafiften örterek de üşümesini engelleyebiliriz. E, çünkü şokta hasta biraz üşür, dolaşım yavaş olduğu için doğal olarak da hastada üşüme olur. Üşüme de dolaşımı biraz yavaşlattığı için bir kısır döngü vardır orada. Bunu kırmak için hastanın üzerinde biraz örtüp yanından ayrılmıyoruz yüz on iki gelinceye kadar.
Hı hı. Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Ee, o zaman e, kanamalardan devam edecek olursak delici ve batıcı göğüs yaralanmalarından devam etmek istiyorum. Bu tür durumlarda ne yapılmalı?
Ee, şimdi yara, yara dediğimiz zaman Denizciğim biz ilk önce şunu anlayalım. E, deri ve mukoza bütünlüğümüzün bozulmasını anlayalım. E, gözümüzün içi mukoza, ağzımızın içi mukoza örneğin gibi. E, bu bütünlük bozulduğunda yara oluyor. Yara da bizim için önemli olan e, atar damar kanaması var mı onu anlayabilmek. Hemen e, atar damar kanamasını durdurmak olmalı e, birinci önceliğimiz. E, temiz, nemli bir bezle yaranın üzerini kapatmamız gerekir.
E, ağızdan herhangi bir şey vermememiz gerekir. Eğer yarada saplanmış bir cisim varsa da kesinlikle çıkartmayacağız. Yaranın içini kurcalamayacağız. Temel kurallarımız bu yaralanmada. Örneğin delici batıcı bir göğüs yaralanması olmuşsa e, tehlikeli çünkü neden? E, göğüs kafesimizde kalbimiz, akciğerimiz olduğu için ilk önce hemen e, akciğer zarar görür. E, hastada yaradan nefes alıp verme görüntüsü olur, morluk olur, nefes darlığı olur, e, ayakta duramaz. E, bizim yapmamız gereken, yani nefes almakta zorlandığı için oksijene ihtiyacı var. Hastayı yatırmamak gerekir. Yere oturtacağız, sırtını yaslayacağız duvara. Saplanan cismi hemen sabitlememiz gerekir. Nasıl yapıyoruz? E, hava geçirmeyen poşet ya da naylon gibi bir malzemeyle saplanan cismin etrafını kapatıyoruz. E, minicik bir ucunu açıkta bırakıyoruz. Neden açıkta bırakıyoruz? E, batıcı, delici olan o malzemenin e, etrafından içeriye çok fazla hava girişi olduğu için akciğeri orada biraz küçültür. E, oradaki fazla havanın hasta nefes verirken negatif basınçla dışarıya çıkması gerekir. O nedenle de batan cismin etrafını hava geçirmeyen poşet ya da naylon gibi bir malzemeyle sabitliyoruz, tespit ediyoruz, kapatıyoruz. Ama minicik bir ucunu açıkta bırakıyoruz. Oradan o fazla hava dışarıya çıksın diye ve hastayı oturtuyoruz yere.
Hı hı.
En e, iyi ilk yardım uygulaması bu. Sağlık görevlileri gelinceye kadar yapabileceğimiz uygulamalar bunlar.
Hı hı. Teşekkürler hocam. Ee, peki karın yaralanmalarında ilk yardım nasıl olur?
E, karın yaralanmalarında da e, hemen biraz önce anlattığım şok gelişir hastada. E, iç veya dış kanama olabilir e, karın bölgesinde. Eğer bir iç kanama varsa hastada, karın bölgesindeki organ boşluklarına bir kanama olmuşsa hastanın karnı tahta gibi olur, dümdüz olur, çok ağır hisseder. Tahta karın diyoruz buna. E, hastayı sırt üstü yatırmamız gerekir. Yine e, karın yaralanmalarından eminsek dizlerini bükerek yatırmamız gerekiyor. Ağızdan bir şey vermememiz gerekiyor. E, tabii ki hemen yüz on ikiyi aramak gerekiyor. Onlar gelinceye kadar da hastanın yanında ayrılmamak gerekiyor. Dışarıya çıkan karın yaralanmalarında bir organ varsa eğer e, üzerini temiz nemli bir bezle kapatmak gerekiyor. İçeriye koymaya çalışmayacağız. Bu bizim görevimiz değil. yüz on ikiyi bekleyeceğiz.
Hı hı. Teşekkürler hocam. Ee, yine tabii ki de yaralanmalardan bahsedeceğiz. Yine bir sorumuz var. Kafatası ve omurgadaki e, kaynaklanan e, yaralanmalarda ilk yardım nasıl olur?
Kafatası omurga yaralanmaları dediğimiz zaman ilk önce şunu anlayacağız Denizciğim. E, darbenin şiddetine göre santral sinir sistemimiz etkilenebiliyor. E, dolayısıyla omurlar etkileniyor. E, Ölümlü olan trafik kazalarının hemen hemen yüzde seksenini kafatası omurga yaraları, yaralanmaları sonucu oluşuyor ölümler. Onun için çok önemli bir alan kafatası omurga yaralanmaları. E, kafatası omurga yaralanması olan bir insanda baktığımız zaman biz neler görebiliriz? Önce onlardan söz edeyim. E, baş ağrısı olabilir, baş dönmesi olur, mide bulantısı olur, denge kaybı olur, görme bozuklukları olur, e, göz bebeklerinde farklı büyüklükler olabilir, e, böyle farklı alanlara bakma olabilir, e, denge kaybı olabilir, konuşurken ağzında çekilme olabilir bir tarafa, e, konuşma bozukluğu olabilir, kollarında ve bacaklarında uyuşukluk olabilir, his kaybı olabilir. Örneğin yürüttüğümüz zaman aynı düzlem üzerinde yürüyemez, e, denge kaybından kaynaklı. Kollarını aynı düzlem üzerinde paralel olarak uzat dediğimizde uzatamaz. Ee, tanıdığınız bir insansa örneğin bütün davranışlarında, konuşmasında, yürüyüşünde bir e, yavaşlama olur. Ee, onun ötesinde burun kanaması olabilir, kulak kanaması olabilir, e, göz çukurlarında morluk olabilir, ensede morluk olabilir, kulak önlerinde morluk olabilir. Eğer daha ileri bir safhadaysa hasta, burnundan ve kulağından kanamaya eşlik eden kirli sarı renkli bir e, sıvı da gelebilir. Bu beyin omurilik sıvısıdır. Durum oldukça ciddi demektir.
Hı hı.
Biz ne yapabiliriz? E, biz bu durumda hastayı asla hareket ettirmememiz gerekir. Hemen yüz on ikiyi aramamız gerekir. Onlar gelinceye kadar da e, hastanın eğer tehlikeli bir durum varsa, hastanın olduğu yerde ikinci bir kaza riski var ve taşımam gerekirse bizim için yapabileceğimiz en kıymetli uygulamalardan birisi hastayı güvenli bir alana, e, örneğin bir metre sağa ya da sola güvenli bir alana hastayı taşımak. Bunu yaparken baş, boyun, gövde düzlemini bozmadan düz olarak hastayı güvenli alana almak, e, vücut postüründe eğrilik oluşturmadan almak e, ve başından kesinlikle hastanın ayrılmamak gerekiyor. Eğer bulantı kusma varsa hastayı yan çevirerek e, bulan, kustuğunu geriye akciğerine çekmemesi için yardımcı olmak gerekiyor.
Hı hı. Teşekkürler hocam, çok sağ olun. O zaman e, şimdi başka bir konu üzerinden devam etmek istiyorum. Yanıklarda ilk yardım.
E, yanıklarda e, Denizciğim bir ekleme yapmak istiyorum. E, kafatası omurga yaralanmalarında.
Tabii.
E, bazen bu belirtilerin hiçbiri görülmeyebilir. E, Ama eğer hiçbir belirti görmesek bile tüm trafik kazalarında, yukarıdan düşmelerde, çarpmalarda, e, kafatası darbe almış olduğu bir durumda biz e, kafatası omurga yaralanması varmış gibi düşünmek zorundayız ve ona göre hareket etmekte fayda var.
Hı hı.
Evet, şimdi e, yanıklarda, e, yanıklardan devam edelim.
Yanıklardaki ilk yardıma gelelim.
Yanık dediğimiz zaman da uzun süre ısıya maruz kalması dokularımızın yine doku bütünlüğü bozulmuş oluyor. Isıdan kaynaklı doku bütünlüğü bozulmuş oluyor. Fiziksel ve kimyasal olarak iki bölümde inceliyoruz bunları. Fiziksel yanık dediğimiz zaman ateşi anlayalım, buharı anlayalım, radyasyon yanıkları olabilir, onları anlayalım. Elektrik yanıkları olabilir. E, donma da soğuktan yanma olarak geçer. E, o öyle anlayalım. Bir de e, kimyasal yanıklar dediğimiz kimyasal maddelerden kaynaklı, bu dokunma yoluyla olabilir, solunum yoluyla olabilir. E, en çok da e, sosyal hayatta küçük çocukların çamaşır suyu porçöz içmesinden kaynaklı solunum yolunun ve yemek borusunun yanması şeklinde görüyoruz. Biz yanıklarda e, ciddi olan şey solunum yolunun etkilenip etkilenmediği çok önemli. Yanığın derinliği önemli, yaygınlığı önemli, yani ne kadar alan yanmış o önemli. Ee, daha önceden hastanın var olan kronik bir hastalığı var mı o önemli. Örneğin kanser hastası olabilir, e, örneğin şeker hastası olabilir. Yani yaraların iyileşmesini etki edecek bir faktör var mı hastada? Onlara bakmamız gerekir. Bunlar önemli. E, ve derecelerimiz var derimizin katmanlarına göre. Ona bakıyoruz, e, ne kadar yer yanmış, neresi yanmış, onları kontrol ediyoruz. Örneğin birinci derece yanık dediğimiz sadece derinin üzeri zarar görmüş olur. E, kızarıklık vardır. İki günün içinde kendiliğinden iyileşir. Herhangi bir müdahaleye gerek kalmaz. Örneğin ikinci derece yanık dediğimizde de derinin üst tabakası ve alt tabakası yanar, etkilenir. İçi su dolu kabarcıklar vardır. Bül dediğimiz. Çok ağrı hisseder hasta. Üçüncü derece yanıkta derinin üst tabakası, alt tabakası yanıyor. Alta e, zarar kasa kemiğe kadar ilerleyebiliyor. En kötü yanıktır ama sinir uçları etkilendiği için hasta daha az ağrı hisseder. Örneğin ikinci derece yanıktan daha az ağrı hisseder. Yaranın etrafında farklı renkte dokular olur. Örneğin e, mor, beyaz, kırmızı renkli, siyah renkli öyle dokular farklı renkler almış olabilir. Biz ne yapabiliriz e, yanıklarda? Bütün giysileri alev almış örneğin bir insanı gördük. Tutuşmuşsa giysileri hemen ıslak havlu, battaniye, örtü gibi bir şeyle kapatarak oksijenle temasını kesmemiz gerekiyor. Bu önemli. E, giysilerini çıkartmamız gerekirse e, yanan derilere giysiler yapışacağı için keserek çıkartmamız gerekiyor. Giysileri sıyırarak çıkartmamamız gerekiyor.
En önemlilerinden biri de yanan bölgeyi direkt buza temas ettirmememiz gerekiyor. Halk arasında en çok yaptığımız şey odur. Ee, örneğin işte elim yandı, burası ısı kaynağı. Ben elimi buradan çektim. Elimi çektikten sonra da on beş yirmi dakika içeride dokular yanmaya devam eder. O nedenle yan-, elimiz ya da işte ayağımız, herhangi bir yerimiz yandığı zaman yanan bölgeyi direkt buza temas ettirmeden on beş yirmi dakika o soğuma çalışması geçinceye kadar, yani soğuma çalışması yapıyoruz. Normal çeşme suyunun altında tutuyoruz.
Hı hı.
on beş yirmi dakika normal çeşme suyunun altında tuttum. Sonra buzlu suyun içine alıyorum. Eğer yanan yerde takı varsa onları çıkartmam gerekir. E, su kabarcığı oluşmuşsa onları patlatmamak gerekir. E, diş macunu, salça, yoğurt gibi şeyler sürmemek gerekiyor. Biz ilaç önerisinde bulunmuyoruz. Tabii ki o arada yüz on ikiyi aramış oluyoruz. Onlar gelinceye kadar da eğer hastada çok büyük bir yanık varsa su kaybından dolayı hasta yine şoka girebilir. Bunun için de e, bir e, karışım öneriyor Sağlık Bakanlığı. Örneğin e, bir litre suyun içine bir çay kaşığı sodyum bikarbonat artı bir çay kaşığı kaya tuzunu e, karıştırarak, eriterek hastadaki elektrolit ve su dengesizliğini önlemek için ambulans gelinceye kadar hastaya içirilebilir. Eğer büyük bir alan yanmışsa, örneğin hastaneye uzak bir ortamdaysak, e, sağlık görevlileri gelinceye kadar alabileceğimiz önlemlerden bu da. E, yanan bölgenin üzerine sargı yapmıyoruz. Havadaki mikroplardan korumak için örtme yapabiliriz ama sargı yapmıyoruz.
Hı hı.
Yanıkta da e, yapabileceğimiz e, uygulamalar bunlar.
Onlar. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. O, o zaman ben size çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Zaten yine e, çekimlerimiz olacak. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.